Merhaba arkadaşlar. Recep Usta ile Herkes Yemek Yapabilir kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yapmayı düşündüğüm yemek dana rosto. Dana rostoyu özel günlerinizde, Ramazan ayında ve misafir, özel misafirleriniz geldiğinizde yapabileceğiniz gibi her zaman evinizde yapıp yiyebileceğiniz çok lezzetli bir et yemeği. Dana rostoda kullanacağımız malzemeler bir kilo dana nuar. Kasabınıza söyleyip e, üzerinden sinirlerini ayıklayıp e, hazırlatabilirsiniz. E, sosunda kullanacağımız üç yemek kaşığı Riviera tipi zeytinyağı, nuarın içine koyacağımız bir adet soyulmuş havuç, sosunda kullanacağımız ayrıca bir havuç, altı diş sarımsak, bir adet kuru soğan, bir adet kereviz, olmazsa da sıkıntı yok, iki yemek kaşığı domates salçası, on beş yirmi adet tane karabiber, üç yaprakta defne yaprağıyla beraber sosumuzu yapacağız ve bu sosun içerisinde dana rostolarımızı pişireceğiz. Şimdi yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar, dana rostomuzun sunum esnasında gözükmesi için yapmamız gereken ortasına bir tane havuç sokmak. Bunun için masat, masatınız yoksa bıçak kullanabilirsiniz. Böyle uzun bıçağınızla, bizim bunlar füme kestiğimiz otellerde bıçağımız. Bıçakla güzelce elinize zarar vermeden sokup güzelce genişletip buraya soyulmuş olan havucu yerleştirebilirsiniz ki sonrasında kesilme esnasında havuçlar güzel bir şekilde çıksın. Bu belli bir yerine kadar geldi. Bunu bu şekilde şimdi mühürleyeceğiz. Eti mühürlemek için yine tenceremize zeytinyağımızı alıyoruz. üç yemek kaşığı güzelce yağımız ısınır ısınmaz etimizi atıyoruz. Güzelce her yerini mühürleyeceğiz. Etimiz mühürlendi. Hemen et çatalımızla beraber etimizi tabağımıza alıyoruz. Aynı tencerede hemen sos yapacağız. Soğanlarımızı gelişigüzel doğrayabiliriz. Sıkıntı yok. Havuçlarımızı aynı şekilde doğrayacağız. Kerevizlerimizi doğrayacağız ve güzelce karıştıracağız.
Sarımsaklarımızı ekliyoruz. altı diş. Karabiberimizi ekliyoruz. üç adet defne yaprağımızı ekliyoruz. Güzelce kavuracağız. Yaklaşık beş on dakika sebzelerimiz kavrulana kadar kavuracağız. Bu size kalmış. Sebzelerimiz kavruldu. Ben beş dakika kadar bir kavurdum kısık ateşte. Fazla aşırı siyah olmasın dedim. Yabancılar kahverengi sos seviyorlar ama bizim Türk mutfağında daha ziyade kırmızı salçalı yemekler beğeniliyor. Onun için hiç riske girmedim. Az kavurup salçamı kavuruyorum şu anda. Bunu da üç dört dakika kadar kavurup hemen iki litre kadar su vereceğim. Yani eti aşacak litresi. Etin üzerine aşacak. Çünkü pişme esnasında iki üç saat süreceği için su kaybı, su eksilmesi yaşanacak. Dolayısıyla suyumuzu iyi ayarlarsak sonradan su pişmiş aşa su katmamış oluruz. Salçamız kavruldu. Etimizi içine bıraktım. Bu kettle bir buçuk litre, bir buçuk litre suyu koydum. Üzerine aşacak. Ben bir buçuk litre daha açacağım. Toplamda üç litreyle yaklaşık bu rosto üç saatten önce pişmez. Dakikasını tutacağım, sonra vereceğim. üç saat pişireceğim. Ama bir buçuk litre daha su ilave edeceğim buna şimdi. bir buçuk litre kadar kettle'da kaynattığım suyu ilave etmiştim. Şimdi bir buçuk litre daha kaynattım. Toplam üç litre yaptım. Etimiz pişmeye devam ediyor. Rostonun piştiğini anlamak için bir çöp yardımıyla etimizi kaldırdığımızda eğer et rahat rahat böyle bırakıyorsa et pişmiş demektir. Gördüğünüz gibi rahat rahat bırakıyor. Şişimizde baktığımız zaman biraz daha tutuyor. Biraz daha pişireceğim ama on dakika kaldı, on beş dakika kaldı. En son şimdi normal tuzunu ekleyeceğim ve pişmeye bırakacağım. Rostomuz pişiyor. En son tuzunu atmamız lazım. Önden atsak mutlaka sıkar. Onun için yemeğimize iki yemek kaşığı tuz ekleyeceğiz. Yaklaşık on on beş dakika sonra yemeğimiz pişmiş olacak. Tuzumu az attım. Eksik olan tamamlar. iki çay kaşığı tuz bu yemek için yeterli görmüş olduğunuz gibi.
Dana rostomuz pişti. Şimdi etimizi hemen hızlı bir şekilde dilimleyip sosunu süzerek servise geçeceğiz. Etimizi dilimlemeye başlıyoruz. Güzelce etlerimizi dilimliyoruz. Yumuşacık oldu. Gördüğünüz gibi havuçlar da ayrı bir görüntü verdi. Güzelce bunları sunum yapacağımız tenceremizi diziyoruz. Yapmamız gereken sadece bir şey kaldı. Sosumuz. Gördüğünüz gibi sosumuzu da mutlaka güzelce süzersek sosunu süzgeçle süzeceğiz. Eze eze, eze eze. Posasını açacağız. Kullanacağımız sosumuzu da güzelce yemeğimize verip ister on beş dakika fırında ısıtarak servis edeceğiz. İstersek de aynı bu tenceremizde güzelce kaynatacağız. Artan sosumuzu her yerde kullanabilirsiniz. on beş dakika kadar kaynatacağım ve güzelce sunumunu yapacağım. Fırın olmayanlar kaynatsın, fırın olanlar on beş dakika borcamla beraber atabilirler. Biz kaynatarak yemeğimizin özleşmesini sağlayacağız. Kaynadıktan sonra tekrar görüşmek üzere. Rostomuz pişti. Şimdi sunumuna geçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi harika. Patates püreyle beraber güzelce sunumunu yapacağız. Ve sosundan da gezdireceğiz. Misafirlerimize ikram edeceğiz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bildirimleri açmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Recep Usta ile herkes yemek yapabilir. Unutmayın. Dana rosto bu. Bundan iyisi yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Ee, görüşmek üzere.